Herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz diyorum. Bu yoğunluğu gerçekten yapacağım tertip düzene dedim ki videoyu çekmem gerekiyor. İzlerken çok keyif alıyorum, yaparken keyif alıyorum. O yüzden sizinle de paylaşmak istiyorum. Şu an ne oldu? Daha 15 dakika, 20 dakika falan olmuştur eve gireli. Gölbaşı'ndaydık kapanma boyunca. Şimdi diğer eve geldik. Sonunda odama geldim. Yani yaklaşık 40 gündür bu eve, bu odaya girmiyorum. Umarım bu video size odanızı, evinizi toplamaya ya da temizlemeye bir motivasyon olur. O zaman videoya geçelim. Merhabalar. Bunların hepsini yerleştireceğiz şimdi. Öncelikle gelen kargoları değil de bu getirdiğim kıyafetleri yerleştirmeyi düşünüyorum. Zaten neyse ki dolabım düzenli yani. Orası da dağınık olsaydı işin içinden asla çıkamazdım. Bunlar banyoya. Dolabımın karşısına geçtim. Şimdi şuralar bir tık düzensiz çünkü bunlar yeni yıkananlar. Şurası da biraz dağınık. Şurayı da indirelim. Kışlıkların çoğunu zaten kaldırdım. Şurada dolabımda büyük bir hurç var. Sadece böyle birkaç kışlık bırakmıştım. Yazlık şeyler olduğu için yan tarafa gidecek. Pijamalar, tişört. Şimdi şöyle koyayım. Mesela şunu direkt öne çekiyorum. Bir daha tight. Bir de mesela şey vardır. Sizde de var mı? Evde giyilen tişört ve tight'lar ya da eşofmanlar ve dışarıda giyilenler. Bunlar ikiye ayrılıyor benim nezdimde. Evde giyilenler grubu şuraya. Bunların hepsini size gösteriyorum. Gerçekten şu iki pantolonda gösterdim, alın dedim. Yani o kadar iyiler ki şu yeni aldığım pantolon. Bu şu kenarda dursun. Bunun belinin yaptırılması lazım. Şunlar şöyle basic üstler. Üstler için yan tarafa geçiş yapıyoruz. O kadar sığmıyorum ki. Ve yani hiç boş elimde tutan bir insan değilimdir. Ama yani bunlar da gerçekten hani benim için temel parçalar. Ama şöyle bir şey var ki ablam İstanbul'a taşınacağından dolayı onun dolabına da biraz geçiş yapmaktayım. O beni birazcık rahatlatacak. En azından şu kısmı biraz rahatlatmak istiyorum. Mesela böyle kabanlar, montlar, onları geçirmek istiyorum. Şuralar falan da çok dolu. Mesela şurayı gerçekten bayağı bir boşaltmak istiyorum. Burası benim aşırı asabımı bozuyor yani. Şunu da yeni aldım. Henüz hiç giymedim. Şöyle bez gibi gözüküyor ama gerçekten üstte güzel duruyor. Daha çok alanım olsaydı gerçekten daha iyi organize ederdim. Çünkü böyle yaptığımız zaman bunu hepimiz yapıyoruz. Kıyafetlerimiz hani evet düzenli duruyor, dağınık durmuyor ama çok üst üsteler, çok iç içeler, neyin olduğunu unutuyorsun yani. O yüzden de böyle birazcık daha açmak, yaymak, daha rahat görebilmek, bunlar daha iyi aslında. Yeni aldıklarımı da yerleştiriyorum. Çok dağınık gözüküyor ya ama dağınık değil. Bu mevsimden itibaren muhtemelen şununla pek işim olmayacak. Şununla da işim olmayacak. Şununla da işim olmayacak. Şimdi bir bunları götürüyorum. Şu yani bu kışın gerçekten bayıldım. Ama artık yani mevsimi geçti. Şunu. Ve yemek arası.
Abla orada mı yiyeceksin? Ne kadar oldu ya? Bayağıdır dışarıdan hiçbir şey yemiyordum. En son yani en az hatırlayamadım ya. Şu bavulu da boşaltacağım. Mesela bunu İstanbul'a <laughs> götürdüm. Hiç giyemeden geri getirdim. Şunlar şöyle. Herkes bu kolonyayı alsın. Bunu arabaya götüreceğim ama. Az önce şu düzenleyicilerin linkini paylaştım Instagram'da. Gerçekten bunlar ama hayat kurtarıcı. Daha büyük olsaydı çekmecem full böyle bunlardan alırdım. Burası benim kap ve elektronik bölmem. Mesela bunu da şuraya sokuyorum. Kitaplığımda yer olmadığı için mecburen bunu şimdilik şuraya koyuyorum. Şimdi hemen şunları da düzenleyeceğim. Şöyle. Şunu şöyle. Evet, şimdi gelen kargoları açıyorum. Çoğunun içinde ne var bilmiyorum. Kimisinin kargo poşetini çıkarmış bizimkiler. Ana, bu ne kız? Şöyle bir tişört. Baya güzel, basic. Bu L'Oreal'den. İçinde L'Oreal'in maskaraları var. Şu şekil. Nivea'dan gelmiş. Sıkılaştırıcı bronzluk şu. Yaz da geliyorken ben bunu kullanırım. Bakalım nasıl kokuyor. Allah çok geldi bir anda. Ay. Ana geliyor, gelme dur. <laughs> Şöyle T-brush. Diş macunu tableti. Ben bunu gördüğüm için biliyorum. Ben bunları bayağı merak ediyorum. Gerçekten 90 tane varmış içerisinde. Hatta bugün bu videoda da bununla bir fırçalayalım dişimizi. Şu şekilde taşımak için de kolay. Bu arada burada gösterdiklerimin hepsi markaların denemem için gönderdiği ürünler. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bir söyleyeyim istedim. Etapür'den. Ben Etapür markasını seviyorum. Zaten şu ürünü, tam da gelen ürünü kullandım. Onun dışında ay bir de çok seviyorum ya. Nemlendiricisinden göndermişler. Bundan da bir tane bitirdim. Ve ben bunların hepsini böyle turşusunu kurmuyorum zaten. Çevremdekilere veriyorum, size hediye ediyorum. Deneyip geri dönüş sağlıyorum. Avon'dan şöyle dörtlü bir ruj seti gelmiş. Ben bunları açmak istemiyorum. Çünkü çok fazla rujum var zaten. Bunu böyle bu şekilde size göndereceğim. Ultra mat ruj. 4 tane renk. Yine Avon'dan nemlendirici gelmiş şu şekil. Cildi yenileyici ampuller, gündüz kremi, gece kremi. Şöyle. Son bir tane daha açacağım. Bioderma'dan gelmiş. Bunu kullanıp kimsenin beğenmeyeceğini zannetmiyorum. Gerçekten inanılmaz iyi bir makyaj temizleme suyu.
Şunlardan gelmiş. Bir de şöyle bir selfie ışığı göndermişler. Ve evet, şimdi bunların da çöplerini atıp <laughs> geliyorum. <laughs> Evet. Bir yandan bizim süpürnazı getirdik. <laughs> Annem öyle diyor. Süpürnazı evi tanımlatacağım. Harita çıkartacağım. Ama şunları falan kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Şimdi tekrar bizim internete bağlıyorum cihazı. Birazcık perdeleri falan kaldırdım. Çünkü perdeler uzun olduğu için <laughs> bizim perdelerin o tam altına almıyor öyle olunca. Sanki böyle engelmiş gibi algılıyor. O yüzden perdeleri havalandırdım ki o sırada altını da alsın. Şu an annem de işten geldi ve bana bu temizlik düzenleme seansında destek oluyor. En büyük destekçim. Burası bayağı rahatladı bu arada. Şunu da götürmek istiyorum. Mesela şunu da götüreyim. Annemle mottomuz gereksiz her şeyi at, bırak gitsin. Özellikle gömlekleri burada bırakıyorum. Şu tarz şeyler. Böyle üst üste durunca giymiyorum. Bunu fark ettim. Burada hep böyle ceketler. Ay yavrum. Şuraları eleyeceğim. Abi şu kutu çok boş bir kutu ya. Bu benim içimdeki çöpçü ruhu yani. Bir de size şunları önereceğim. Bu fileler mesela ayakkabı yıkamak için bu. Bu da iç çamaşırlarınız için. Hani özellikle ayakkabıların, iç çamaşırların zarar görmemesi için çok faydalı oluyor. Aklınızda bulunsun fileler. Fiyatları çok uygun. Bunu giyince otomatikman model gibi hissediyorsunuz. Toplama, düzenleme yaparken en sevdiğim şeylerden biri de böyle uzun süredir denemediğim şeyleri giymek ya da unuttuğum şeyleri görmek ya da böyle eğlenmek amaçsızca. Şimdi çok ufak dağınıklıklarım kaldı. Dolap faslını bitirdim. Şu iki kargo poşetini de boşaltıp atacağım. Ondan sonra bir de masamın üstü var. Sonra süpürgeyi buraya çağıracağız.
Şunların da çok gıcık ya.
<laughs> Anne ne yapayım ama? <laughs> Annem benim hiç...
Şunu kullanıyor musun?
Kullanıyorum tabii. Ne yapayım, atalım mı anneciğim onu?
Şunların içindekiler ne?
Annemle şu şekilde birbirimizi tamamlıyoruz. Ben bazı şeyleri tatlılığından dolayı atamıyorum. Mesela buna kıyamadım diyorum. Veya aynı şekilde o ya atmasak mı, kullanır mıyız diyor. Ben de diyorum ki anne nerede kullanacağız diyorum ve atıyorum. Birbirimizi tamamlayan bir çiftiz. Görmesen daha iyi. Oo, çok Allah. Çok seviyorum. Şu diş macununu denemek istiyorum. Tablet şeklinde olan.
Bayağı şaşırdım çünkü böyle ısırdığım anda ağzım köpük köpük oldu. Hani sanki diş macununu sürmüşüm, suyla böyle başlamışım gibi bir anda böyle köpükleşti, sıvılaştı ağzımın içinde tablet. Normal bir diş macunundan farkı yok gibiydi yani, hiçbir eksiği yok. Bayağı beğendim ya gerçekten. Bakalım beyazlatma etkisi falan nasıl. Bugün artık kapatıyorum. Hani bu videoyu birazcık vlog gibi çekmek istedim ama böyle her günümü detaylı olarak değil, asıl konusunun birazcık daha böyle düzen, tertip, temizlik bunlar olmasını istediğim için bu ağırlıkta gidecek bu video. O zaman bir sonraki gün görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. İkinci günden size merhabalar <laughs> diyoruz. Böyle bir sürü bardak var ama o bardakların hiçbiri kullanılmıyor. O böyle süs eşyası gibi. Annemi gaza getirdim. Dedim ki anne dedim bunu evden çıkartalım. Kullanmıyoruz. Evde boşuna yer kaplıyor, tozlanıyor. Ve o da buna katıldı. Ve bunun için bir adım atıyoruz bugün. Öncelikle şöyle yapıyoruz. Şu kısmı boşaltıp temizliyoruz. Çöpe atılacakları atıyoruz. İşte diğer eve götürülecekleri götürüyoruz. Sonra şuranın altında bizim fotoğraflarımız var. O fotoğrafları bunu alacağız. Ondan sonra da içindeki bardakları falan boşaltmaya başlayacağız. O zaman buyurun. Babam. Futbol hayatından kareler. Ortaokul mezuniyetimde kuaföre saçımı yaptırmıştım. Sonra saçım bozulmuştu arabayla gidene kadar. Düz saç problemleri. Şunları bir şeyin içine koymak lazım. Bak ben şunu şuna koyayım. Şu albüm çok boş. Bu kim?
Dayın. Dayınla ben.
Şu. At ya. Ne yapacağım? Bu ne? Çöp şunlar. Şurada da bir puzzle'ımız var. Asla çerçeveletemediğimiz şaheserimiz. Bakınız gittikten sonraki halini de paylaşayım istedim. Bir anda alan açıldı. Şurası yıllardır kendim bildim bileli olduğu için o vitrin orada kapkaranlıktı. Kocaman bir şey duruyordu. Gerçekten ferahladı. Yeni bir günden merhaba diyorum. Gerçekten saçımla inanılmaz bir merhaba oldu. Saçımı şöyle topladım. Bu videonun adını resmen annem bunu görmesin, anne lütfen bu videoyu izleme diye <laughs> değiştirebilirim.
Çünkü şu an ev çok dağınık, çok dağıldı. Bizimkiler Gölbaşı'na gitti hafta sonu için. Ben de evde kaldım. Kargo gelmişti. Kargo poşetleri. Bugün Banabi'den söyledim. Yani inanılmaz ya gerçekten. Bunu da yere bırakmazsın. Şu kafamdan <laughs> çıkarttığım şeyi. Taşları buradan kaldırdım. Çünkü çok dağınık duruyor zaten. Bir sürü şey var burada. Banyoyu temizledim. Şimdi süpürülsün istiyorum. Banyoya basıyorum. Başlat diyorum. Yıkadım geldim. En sık kullandığım ürünler var.
Dostlarım, tüm çekmecelere öyle bir daldım ki size gösterdiğimden de fazla tüm çekmeceleri elden geçirdim. Tüm makyaj malzemelerini elden geçirdim. İnanılmaz çok şey attım. Hiç kullanılmamışları şöyle eliyorum direkt. Bakın şunlar size gidecekler. Poşet poşet, kutu kutu ayrıldı. Onun dışında şöyle göstereyim. Şu düzenlediğim kısımları. Burada iki tane kutu vardı hatırlarsanız. Onları attım. Çünkü fazlalıkların hepsini ayırdım. Ya verdim ya attım. Siz görmediniz, buralara da girdim. Ojeler var burada. İki tane işte sprey bıraktım. Şunlar anneme verilecek muhtemelen. Bu kutunun içinde hiç açmadıklarım var. Burada bekliyor. Burada da aynı şekilde hiç açmadıklarım var. Elimin altında dursun dediklerim. Şurada bir iki maske. İşte şurada tırnak bakımı şeyleri. Buranın da son hali böyle. Burayı böyle yaptım. Burası böyle. Burası da böyle. Ve böylece videomuzun sonuna geldik. Normalde ben bu videoya babamın dolabını da dahil edecektim. Gerçekten babamın çok uzun süredir dolabına bakılmıyor. İşte atılacaklar, verilecekler. Bolca bir eleme olacaktı ama video zaten yeteri kadar uzun oldu. Eğer isterseniz bu tarz videolar seviyorsanız çekmeye zaten devam ederim. Çünkü ben yaparken de dediğim gibi keyif alıyorum. Umarım bu video size de motivasyon olur. Evinizde, odanızda tekrar şöyle bir düzen yaparsınız. Temizlik yaparsınız. Umarım sevmişsinizdir. Yorumlarınızı aşağıda paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.